5'e kadar sayıyorum. 5'ten geriye doğru. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Geliyor. Hadi. Dostum bak, konuşarak anlaşabiliriz. Bak beni yanlış anladın. Ben senden... Hayır. <laughs> Bak hayır ama bak bir şey söyleyeceğim. Düşündüğün gibi değil. Bir tur bir geri dön. Evet. Odana gidebilirsin artık. Vakti gelmişti zaten. Lanet olsun, fener açık kaldı. Hayır. Mumu söndürmesini sağlayın.
We've had no reports of violence, but keep an eye out.
Aktivite sırasında hayaletten yani av sırasında kaçmasını sağlayın. Ekibinizin üyesinin aktiviteye şahit olmasını sağlayın. Christopher. Christopher. Yani umarım. Evet. Nerede? Garajda. Şarteller garajda. Hayalet içeride. Biz arabadayız. Her şey gayet güzel. Fotoğraf makinesi, termometremi. Evet, termometremi her zaman alırım. Evin anahtarını almamış olabilir miyim? Ya şu anahtarı şu paspasın altına falan koysanız artık. Ne bileyim tekrar. Evet, işin enteresan tarafı fener almadan girdim içeriye. Ayna var mı? Yok. Neyse, önce şu ışığı bir yakalım. Yakalanmadan. Selam, selam. Ya şu bebek yani güzel, etkileşim için iyi oluyor da ben çok sevmiyorum bebeği. Tarot kartı falan efsane oluyor ya da oje tahtasıyla konuşuyoruz, sohbet ediyoruz <laughs> hayalette. 3-5 soru sonra, 3-5 tane soru sorduktan sonra parçalıyor tahtayı, saldırıyor falan. Çünkü akıl sağlığı bitmiş oluyor artık. Dostum biraz önce yanımda bir yerde ses verdin. Tam olarak nerede yaptın o işi? Kapı açtın ha? Evet. O kapıyı şu çocuk odaları var ya, şu duvarın arkasında, orada bir kapı açtı muhtemelen bu arkadaş da. Evet bak, bir şey de attı yere burada.
Burayı bir kapatalım. Neyse çekmeyeceğim. Kaçırmış olabilirim. Normalde bir dakika falan sürüyor da. Yine de çekmeyeceğim. Vay, enteresan. Burada bu arkadaş. Böyle bakalım. Evet. Burada. Baş belası koridorda. Sen şurada kal. Sen şunu açarsın. Şurada kalsın. Herhangi bir etkileşime dair bir bilgimiz olsun. Hemen hızlı bir şekilde kurulalım. Görevler. Mum. Şahit olma, av sırasında kaçma. Yani zorla bizi yakalattıracak bu görev ya. Şöyle yapıyoruz seri bir şekilde. Şunu bir koyalım şöyle abi. Şimdi telsiz, UV fenerini normalde gerek yok da alayım. Al şunu. Kameraya bak, zorla götürüyorum sanki içeriye. Dostum bir tanesini buraya. Bir tanesini buraya koyacağız. <clears throat> Are you here? Oo, çok yakınsın bana. How old are you? How old are you? Çok yakınındayım dedi. Ondan sonrasını artık konuşmaya gerek yok zaten. Bu arada parmak izi vardı, evet, tamam. Güzel. Henüz gitmediyse... Bak ta gitti arka taraftaki şeyi açtı ya. Tamam, oralara dokunmadın değil mi? Çok güzel. Ya şu evde de gerçekten kullanmak istemediğim tek lanetli eşya bebek. Şurada kullanıyorsun, şurada doğuyor, geliyor, saldırıyor falan. Bunu şöyle koyalım. Tamam. Bak ya. Dostum rahat bırak kapıları, pencereleri. Böyle açsak olmadı. Neyse yetişmiyor. <laughs> Ben de fantezi yapıyorum ha. At şuraya, bir şey oldu mu bak işte, değil mi? Bebeğimiz var, parmak izimiz var. Güzel. Poltergeist mi acaba diyeceğim ama biraz tercihlerim, daha doğrusu tahminlerim poltergeist olduğu yönünde ama emin olmakta fayda var. O yüzden biraz daha rahatsız edeceğiz bu arkadaşı. Christopher. Christopher, sakin ol dostum. Sana zarar vermeyeceğim. Sen şurada kal. Sen de şurada kal. Yani ya bak işte şunu yapma işte. Şunu yapma. Ben arkaya kadar gitmek istemiyorum ışığı açmak için. Yanındayım diyorsun. Yok bilmem bir şeyler diyorsun.
Al şunu da abi. Projektör. Projektörlük bir işimiz var mı şu an için? Evet olabilir. Fantom olabilir. Küre olmayacak. Dondurucu soğuk olabilir. Yazı olabilir. EMF olmayacak. Bunları hemen kısadan eliyoruz. Bir dondurucu soğuk kontrolü yapacağım. Bir de projektör kontrolü yaparız. Şu mumu da söndürelim. Aslında içeride mum vardı da. Şunu arka tarafa koyacağım bunu. Dostum bak biliyorum saldıracaksın. An meselesi saldırman ama sadece biraz bekle. Yani şöyle yapsak iki taraftan da görebilir miyiz? Bence görürüz. Dur. Fotoğraf makinesini alayım da ne olur ne olmaz. Belki karşımıza çıkar bir şey olur. Hemen yapıştırırız bir kare. Kemiğe de bakmak lazım bu arada. Burada bir şey yok. Şunu kapatalım. Bunu açalım. Şimdi aşağılarda yukarılarda kemik. Kemiğe dair herhangi bir iz yok. Christopher. Bak. Kapı açıp duruyor hala orada. Dostum kemiğe bakacağım. Bana biraz müsaade et. Şu ayakkabıyı her gördüğüm zaman birisi var zannediyorum burada. Kemik aşağıda da değil. Evet o diğer odalarda o zaman kemik. Şuraya da bakalım gelmişken. Selam. Hayalete dair bir iz. Buralarda olmaz zaten. Kemik var mı? Kemik de yok. Okey. Bana yaşını söyle. Bak buraya açtı bu sefer de. Kemiğin yerini mi söylemeye çalışıyorsun bana? Ya burası çok güzel. Saklanılır da işte. Bak gene ortadaki kapıyı açtı. Dostum kemiği nereye sakladın? Christopher. Kemik. Ha burada kemik. Burada da yok. Kemik yok mu? Kemiksiz mi oynayacağız? <clears throat> Ya çekebilirim. Şunu da çekmeyeceğim. Şuraya bakmadım bir. Aha. Şimdi bir fotoğraf makinesi daha alıp geliyorum hemen. Beni bir dakika bekle. Evet. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Yürü, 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 yürü. Hadi dostum. Oo, önümden geçti. Hayal mi görüyorum artık? Yanlış mı gördüm? Önümden geçti sanki.
Çıplak gözle projektörü görebiliyoruz bu arada. Hani bilmeyen arkadaşlar için söylüyorum. Yani burada görüntü vermezsen yan tarafa da bir tane kamera koyacağım. Ben bir de kamerayı böyle elime alıp gezip işte projektörün var olduğunu görmeye çok uğraşmıyorum. Zaten çıplak gözle canlı görebiliyorsunuz. Hani baktığınız zaman o yeşil ışığın olduğu, projektörün olduğu her yerde. Evet, doğru görmüşüm. Phantom. Phantom. Hızlı bir aletsin. Yani bilmiyorum ne yapacağız seninle. Mumu da söndürmedin. Şu senin yanındaki mumu da yakalım biz. En güzeli. Tamam bak bunu söndürürsün bence. Bunları bir açalım. Açalım. Dostum sen mumu söndürmüşsün. Görevi vermemiş. Tamam diğer şunlara falan hiçbir şeye gerek kalmadı. Bak önümden gene geçti. <laughs> Bak şimdi ne yapalım buna? Şöyle bir şey yapalım. Şu şurada kalsın. Are you here? Where are you?
I'm behind you.
How old are you?
Young.
Abi nasıl yonk? Senin böyle bir yonk sesi mi olur ya? <laughs> Ne bileyim. Yonk diyor. Yani enteresan bir hayalet ya. Şimdi biraz resim çekme zamanı. UV fenerini götürmüştüm. Hemen şuradan bir tuzlayalım. Şöyle birkaç resim alalım bundan. Bir kez akıl sağlığı kontrolü yapalım. 87. Gayet güzel. Mumu söndürdü. Aktiviteye şahit olması için bizi bir ürkütmesi lazım. İlla ki yapacaktır onu şimdi. Ondan önce şurada birkaç tuzlama operasyonu yapacağız dostum. Şuradan bir geçmişsin sen. Şuraya da basabilirsin. Şuraya da çok gidiyorsun. Heh. Mükemmel oldu. Evet. Çok güzel oldu. Bir yere daha adım attın sen de. Aşağıya mı gittin? Yukarı mı gittin? Ne yaptın? Bir tane adım var burada. Bak bir de bunu düşürmüş yere. İçeri mi gittin? Yok, içeri gitmemişsin. Hala da burada geziyor. Şöyle yapalım mı? Ölebiliriz ama şu voodoo bebeğini kullanalım mı? Kullanalım bence. Dur, bunu da çekeyim o zaman. Hadi dostum. Kapıyı aç. Give us a sign. Do something. Bak bir şey at demedim. Kapıyı aç dedim sana. Şurayı bir kapatalım.
Sen burada kal. En atraksiyonlu, en heyecanlı, en gereksiz <laughs> fantezilere gireceğiz şimdi. Aktiviteye şahit olacağız. Bebeği kullanınca muhtemelen av başlatacak. Kalbine falan saplarız illaki. Bu kadar şanssızım. Kaçmayı başarabilir miyiz bilmiyorum. Başarırız diye düşünüyorum. O yüzden şöyle yapacağız. Doğrudan garaja gideceğim. Garajda bunu kullanırsam ne olur bilmiyorum ama şunu bir alayım. Bak şimdi. Bunu şöyle koysak. Ya da dur ya. Bunu niye atıyorum ki ben? Kendisi gelsin. Evet, şunu da kapatalım. Bebeğimiz nerede? Bak. Buraya gireceğim şimdi, tamam mı? Şimdiden söyleyeyim, kesin yakalayacak orada beni. Sen şurada kal. Christopher. Çok güzel. Akıl sağlığımızı kaybetmeye başladık. Bu her yeşil, mavi bunlar hep bir etkileşime sebep oluyor arkadaşlar. Bu arada bilginiz olsun. İşte kapı açıyor, cama dokunuyor. İşte açtı sol taraftaki. Şu ortadaki kalbin üzerindeki kırmızıyı sapladığımız zaman da direkt av başlatıyor. İşte aynen bu şekilde demek istediğim buydu. Bakın şimdi gelecek buraya. Nasıl yani? Ha, devam ediyor. Mutfakta şu anda. <laughs> Çıkayım mı? Kendimi göstereyim mi arkadaşa? Gel buraya. Buradayım Christopher. Geliyor. <laughs> Gitti. <laughs> Dostum sen nasıl bir ruh hastası bir hayaletsin ya. Dur. Kendimizi öldürene kadar uğraşalım. Başka? Hepsini birden saplayacak büyük ihtimal. Mavi. Yeşil. Açıyor bütün kapıları bakalım. Kırmızı. Yeşil. Şu duvarın yan tarafında koridorda bir sürü bir şeyler atıyor. Bir şeyler yapıyor. Akıl sağlığım bitmiş olması lazım. Artık saldırabilirsin bana.
Ya böyle kapı da tersine tersine açılıyor. Beni yanlış yerde arıyorsun dostum. Buralarda değilim. Bütün her şeyi açmış. Christopher. Enteresan bir hayalet ya. 25'e düşürmüş akıl sağlığını. Av sırasında kaçmayı yapalım ya. Öleceğiz ama yapalım yani bence. Risk her zaman iyidir. Ölmek de olsa sonunda. Şu anda içeriye girdiğim zaman muhtemelen en fazla 5-10 saniye içerisinde saldıracak. Bunda hemfikiriz. Ölme ihtimalim %80. Çünkü hızlı koşuyor. Çok hızlı geliyor. Kaçma ihtimalim tütsü iş yaparsa %10. Geri kalan %20 de artık. Evet, girdik bakalım. Christopher. Dostum. Bütün ışıkları açayım da seni bir rahatsız edeyim ben iyice. Şöyle. Ortalık bir karnaval yeri gibi olsun şöyle. Bak. Burada ha, önümde. <laughs> Oğlum çerçeveleri rahat bırak. Sana söylemediler mi bir daha atma diye. Evet, avı engelledi haç. İstemsizce hayatımı kurtardı. Ya ama şu ışıkları bir... Aa! <laughs> Şarteli kapattı, geri açtı. Sen benimle oyun mu oynuyorsun? Önümden geçti, gördünüz şuradan. Bak, senden korkmuyorum. Ama yavaş hareket etmemin sebebi korkuyla <laughs> alakası yok. 5'e kadar sayıyorum. 5'ten geriye doğru. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Geliyor. Hadi. Dostum bak, konuşarak anlaşabiliriz. Bak beni yanlış anladın. Ben senden... Hayır. <laughs> Bak hayır ama bak bir şey söyleyeceğim. Düşündüğün gibi değil. Bir tur bir geri dön. Evet. Odana gidebilirsin artık. Vakti gelmişti zaten. Lanet olsun, fener açık kaldı. Hayır! Uf. Feneri açık bıraktım. Orada yakalıyordu beni az kalsın. Gidiyorum dostum. Tamam, sakin ol. Of, aklım çıktı. Dur, etkileşimleri falan. Allah'ım. Kapıyı açtığında, dolabın kapısını açtığında aklım çıktı.
Bence yani aktiviteye şahit olmasını daha nasıl sağlayabilir? Adam içimden geçti. Yok yok, bu kadar risk fazla artık. Şimdi fotoğraflar tamam, ayak izleri tamam. Bebeği de zaten sonuna kadar kullandık. Yeteri kadar da hayatımızı riske attık. Hayaletimizi bulduk. Paramızı alıp bu evden uzaklaşalım. Seninle oynamayı çok isterdim ama başka zaman inşallah. Elinde de sopayı almış. Nereden bulmuş gelmiş oraya. Biçimsiz bir şey. Derin bir nefes alalım.
Welcome back. There's some jobs ready for you.
Evet. Ya içeride 11 dakika kalıp da 12 dakikaya kadar kalmışım. Nasıl olur da 4 dakika hayaletin odasında kalmış olabilir? Adam koridorda ya.